Arkadaşlar videoya başladık. iki bir yendim. Yendik mi bilmiyorum. Göztepe'yi yendik. İzmir. O, biz bunu ezeriz. Eskiden bir takım var. O çok güzel bir takım. Onda bir sıfır mağlubiyette yenildik. Yenildiğimizde
Maça hoş geldiniz. Taraftarlar maçı.
dur sesini komple kıstım. Hı. Yenildiğimizde dördüncü sıraya düşürdüler beni. Sonra geriden kazandım birinci sırayı. Hadi başlıyoruz.
İşte düdük çaldı. Maç resmen başladı.
Oo, baştan fuara başladık yemin ediyorum.
Çok hoş ara pas.
Bende niye oynayan yoktur. Ben fazla iki, bir tane iki tane gol yedim.
Kısa pas.
Ha böyle altı tane üç tane gol yemem. Zaten kalecim arada bu. Hı. Bakın şöyle bir şey öğrendim. Şunu şöyle ver.
Kısa pas.
Şöyle kaleye hop. Yine pas. Sonra yine kaleye. Hop kaleye olmadı.
Kısa pas.
Hop. Hop yine kaleye.
Kısa pas.
Pas. Pas. Hoppa. Şimdi bunu ben altı dedim bir şekilde hop. Böyle kaytaracaksınız derken olmadı.
Ara pas.
Sesim de kısık ya.
Kısa pas.
Oh Allah aldık. İçeride bu. Lan ne?
Ara pas.
Ya abi ne? Ya burada topa müdahale yaptım ya. Topu sürüyordu ayağımdan aldı.
Serbest vuruş.
Bana ne? Neyse atamazlar. İki tane bir tane atarlar o kadar.
Kısa pas.
İzmir kötü ya, ben biliyorum bu takımı. İki üç kere yenildim.
Top saha dışına çıktı.
Şey yendim. Yenildim demeyelim. Bu taçlar da kötüymüş tabii. Bak böyle geliyorlar.
Ara pas.
Böyle atıyorlar kurtarıyorlar.
Bu bir köşe atışı.
Gördün mü? Bak kalecinin havalarına bak. Bak şöyle geliyor. Hop. Ama böyle yüzüstü niye düşüyorlar? Ben hiç anlamıyorum bunları işte.
Out atışı.
He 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 he. Ya bu sefer adam daha zalim oldu kaleci.
Kısa pas.
Böyle koş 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 hop işte pas. Şuradan Icardi'yi bir gör Jeki'ye.
Kısa pas.
Jeki vurdu, kısa vuruş kısa vuruşta kısa pası. Ha espri hatırlıyorum ya. Garip garip. Hani video çekiyor. Şöyle garip garip işte takımlar bir şeyler yapıyorlar ama iki sıfır mı?
Bu oldukça iyi.
sıfır mı ne yendik? üç sıfır mı ne?
Çok hoş ara pas.
Çok aşağı pas evet. Sağdan çıkacağım.
Kısa pas.
Hop. Bam.
Topu kendi aldı.
Bam. Göztepe Spor'un hakkı olduğu için atmalarına bir kere izin vermiştim.
Kısa pas.
Aa!
Kısa pas.
Ben yetiştim. Benim hemen benim şeyim.
Kısa pas.
Ya. Doğum. Buradan atabilir miyim? Atamam. Biraz daha sert vursaydım kalecinin yanından geçip gol olurdu. Ya uf. Neyse arkadaşlar ikinci yarı gör.
İlk yarı bitti. İkinci,
Evet arkadaşlar ikinci yarıya geldik. Bak bu sefer çok güzel bir performans bekliyorum bizden.
ikinci yarı başlıyor.
Ha, burada coşuyoruz işte. Karışıklıklar falan oluyor. Ben buraları düzelteceğim. Kalmayacak, merak etmeyin burada. Burada salaklar atmıştı kendi kanalını hatırlıyorsanız.
Kısa pas. Bu bir faul topu.
İzlerseniz ya da ben atmıştım da. Abi burada iki kişi duvar gibi durmuş önümde. Ben nereye pas atayım abi?
Bu oldukça iyi.
Enzo Fernandez vur. Ya Icardi senin ayağının. Allah! Allah! Lan direğinin.
Kısa pas.
Ya. Vur lan. Ya abi ya. Direğe ya. Orayı dikkatlice izleyin bak. Bilgisayardan izliyorsanız yavaş alıp izleyin orayı.
Çok güzel uzun pas.
Direğe çok kötü çarptı orada ya.
Bu oldukça iyi.
Erzoy. Erzoy falan değiştirmeyeceğim. Ya faul bile yapamıyorum. Bu nasıl kadro ya? Pas.
Kısa pas.
Pas. Jackie. Icardi yürü içeri. Icardi ne yapması seni Icardi?
Şut.
Ya yes. Oo, abi.
Mükemmel bir gol.
Orada kalecinin girmesi lazım.
Top içeride.
Dur. Orada göstereceğim abi size.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Dikkatli izleyin bak. Çok dikkatli izleyin. Ya orayı izlersiniz. Şeyde. Ben gol atarken.
Tekrar.
Kastı ya orada.
Topu kendi aldı.
Kastı için rahat izleyebilirsiniz. Aa burada da şeydeyken sinir geliyor bana.
Topu kendi aldı.
Ya vallahi gidiyor. İkinci golle geliyor galiba. Ya abi önümde.
Faul topu.
Gole giden adama faul yapıyor ya. Bir dakika kaldı sanırım. Ağına çıktı. Ya, ya çıktı Allah'ın aşkına yeter. Yeter lan yeter.
Harika bir şut.
Ya of.
Out atışı.
Ah. Biraz daha yavaş bir köşeden vursaydım goldü. Abi şuradan çakacağım. Ya Icardi senin.
Bu oldukça iyi.
Icardi yoruldu be ya. Attık. Bir sıfır yenersek şimdi olmayacak.
Kısa pas.
Bir bir olmasın. Vallahi ben bu kadroyu döverim.
Topu kendi aldı.
Hadi abi, hadi abi iki sıfır olsun bari ya. Kadroya bak. Kanter içerisinde kaldık.
Topu kendi aldı. Bu bir out.
Ya hocam senin avutuna da şeyine de şimdi. Ben. Ya abi ya bir sıfır yendik ama bayağı aşağı düşebilirim.
Topu kendi aldı.
Yoksa çok güçlü bu İzmirspor. Evet böyle.
Top saha dışına çıktı.
Evet arkadaşlar maç bitti. Şimdi arkadaşlar ben taçı kullandığım gibi maç bitecek. Şimdi o yüzden dışarıya kullanacağım. Kullandığım gibi biteceği için.
Maç sırasında her iki taraf da çok güçlüydü. Sonunda şans geldi ve
E şans geldi tabii. Şansı attım ben onu zaten.
kazanan bizim takım oldu.
Aa, bayağı aşağı düştüm diyecek. Abi İstanbulspor kaç kaç yendi? Oha! Göztepe'yi ben iki bir yendim. Bu ne? Ümraniye iki bir. Bolu. Oha! Erzurum onu iki sıfır yendiyse ben bir sıfır yendiysem. Manisa. Abi Manisa ile bir şey yapmamız lazım bizim. Bizim o zaman Erzurum'la işimiz baya baya zorlaşacak. Golümüz on olmuş abi. Abi golü yükseltmemiz lazım. Arkadaşlar hadi İzmir Yeşil'i de yapalım. Yarına video bitmesi zorunda. Burası videosu da çekeceğim. Şuraları keseyim.
De bu mükemmel maçın keyfini çıkarmak isteyen herkesi bekleriz.
Evet arkadaşlar şimdi geç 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 buraları geç.
Her iki takımın da harika bir performans sergilemesini dört gözle bekliyoruz.
Ben şu an beklemiyorum, maç başladı şu an.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz değil mi?
Kısa pas.
Uzun pasını da. Hocam pas aldım ama.
Kısa pas.
Ona da verirsem faulü. Ya abi güçlü.
Topu kendi aldı.
Ben güçlü sizi göstereceğim şimdi. Madem güçlüsünüz ben de o zaman o kadar güçlü oynarım. Bak oğlum deli gibi oynayacağım bu sefer.
Kısa pas.
Pes etmek yok oğlum.
Kısa pas.
Var ya bunları bir sıfır iki sıfır mağlup etmek lazım. Bunlar güçlü güçlü çıktı.
Topu kendi aldı.
Ya şeyin pasının
Bu oldukça iyi.
vur abi.
Bu oldukça iyi. Topu kendi aldı. Topu kendi aldı. Çok güzel uzun pas. Faul topu.
Abi ben böyle kadronun ya ne?
Bu bir faul.
Bu ne ya?
Hakem rakibe serbest vuruş verdi.
Serbest vuruşunu da sana da şimdi ya.
Topu kendi aldı.
Abi takım bu hakem İzmir. İzmir let bak yeşil.
Top saha dışına çıktı.
Kaç sıkı ya. Ya abi yeter, ağır çekimde izliyorsunuz bunu.
Topu kendi aldı. Kısa pas.
Arkadaşlar ben o, o gol atayım geleyim abi size. Gol atayım geleyim. Gol atayım. Arkadaşlar adamlar vuruyor, gol olacaktı. Atabileceğiz mi?
Çok güzel uzun pas.
Yoksa sıfır sıfır mı bitecek? Onu da bilmiyorum. Güçlü takım. Biz bir ben biliyorum. Bayağı iyi. bir sıfır zorla mağlup ettik. Mağlup ettik ama güçlüymüş. Ya keşke pas atmadan direkt boş kaleye vursaydım.
Kısa pas. Bu bir faul topu.
Ama bu da benim atacağım yere geliyor ya. Bana ne?
Kısa pas.
Ha böyle şey mi olur?
Arkamda oyuncu var ben sevmedim.
Kısa pas.
Abi araya keşke. Of.
Ne kadar harika bir fırsat. Gol! Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok. Tekrar.
Bu ne abi, kadronun anasını ağlattılar. Biliyorum ben bu güçlü. Ama bu elinde eline kalmayacak. Atacağım. Ya ananın.
Bu bir out.
Ya abi ya yenildik ya.
Çok güzel uzun pas.
Ya. Of. Ya abi.
Çok zorlayıcı bir galibiyet olsa da sonuç buna
Şimdi yeter ya.
değer.
Abi bu ne ya? Bu ne ya? Birinci sıradayız. Evet arkadaşlar, bir hoşçakalın.